Çok şey mi istedim sevgili? Yüreğinde ufacık bir yer yeterdi bana. Şimdi çok daha iyi anlıyorum bu vedasız gidişini. Sen hiç benim olmamışsın ki. Ben hep kandırmışım kendimi. Yanılmışlığım, yanmışlığım kadardı belki. Olur da bir gün aklına gelirsem gülümseyerek, sadece sıcak bir tebessümle hatırla beni. Ben sende bulmuşum kendimi. Soğuk bir hüzünle an geçirdiğimiz o mutlu günleri ve sonsuz bir aşkla delice sevdim seni. Belki ağlıyorsundur şimdi. Hiç kimse almadı alamaz bendeki yerini. Senden geriye kalan anılarla dolu bir şehir var şimdi. Yalan da olsa söylediğin o aşk sözleri. Yüreğimden asla silinmeyecek izleri. Biliyorum şimdi başkası alacak yerimi ve zamanla hatırlamayacaksın bile benim ismimi. Ama bir düşün, sevebilir mi herhangi biri benim seni sevdiğim gibi? İşte dinledin sevgili, sana olan son sözlerimi. Kendine çok iyi bak, ömrümün tek sahibi. Seni bulmuşken kaybettim, sonsuz sevdamın aşk çiçeği. Seni sensiz de yaşarım ben, çığlıklarımı söküp daha derinden. Yeter ki sen mutlu ol, gönlümün sürgün yeri. Yeter ki sen mutlu ol, ömrümün tek gerçeği. Şiir Bahattin Delice. Yorum Funda Sağlam.